Nereye kayboldu bu adam? Her yere baktık.
Yorulduysan oturup dinlenelim biraz.
Olur.
Aa dur. Bekle, önce bir temizleyeyim. Ne yapalım? Bunlarla idare edeceğiz artık. Şimdi oturabilirsin.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok düşüncelisin.
Evet, düşünceliyim. Müdür Dilaver'i bir an önce bulamazsak bu dağ başında ne yaparız onu düşünüyorum. E, okulda otobüse binmeden önce bir şey söylüyordun, yarım kalmıştı. Bir an demiştin.
Ee, bir an... İşte... Bir an...
Bir an
Ee, bir an... Ee, ah.
yine yarım kaldı.
Hı hı.
O zaman ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu kampa gelmeyi çok istiyordum. Geçerli bir sebebim vardı. Hala var. Babam ilk kez gelemeyeceğimi söylediğinde ben de bir an,
Ee, bir an ne?
bir an cidden zormuş söylemesi.
Ee, peki o zaman şunu söyle bakalım. Kampa gelmek istemenin en önemli sebebi neydi?
Onu anlatmak daha da zor. Hele sana.
Yoksa o sebep ben olabilir miyim? Ay, öyle mi acaba? Ay nasıl da Selim'e sarılmak geldi içimden birden. Ha? Saçmalama Ayşegül. Kendine gel. Nereden çıktı şimdi sarılmak?
Ha?
Korktunuz mu cicim?
Ya yok hocam, biz de tam sizi arıyorduk. Şu otobüs şoförünün.
Evet, Ayşegül Ezeli beni yakalayamaz, beni yakalayamaz ki. Ay, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Ayşegül, müdür Dilaver'e kesin bir şeyler oldu.
Hı.
Gün geçtikçe bir garip oldu. Sanki bir şeyler oldu. Yaşı küçülmüş gibi. Kesin bir şeyler yapmamız lazım.
Haklısın. Ben gidip biraz bunu düşüneyim. Acaba formülde bir yanlışlık mı yaptım? Hemen eve gidip kontrol edeyim. E bütün yazılanı yaptım. Ya o zaman sorun ne?
Hayırdır Ayşegül?
Ya müdür Dilaver'e gençlik ruhu tuzu yedirdim. Ama gençleşmekle kalmadı, iyice çocuklaştı. Ve ben sihri durduramıyorum.
Gençlik ruhu tuzu mu? Hangi yemeğin içine koydun sen onu?
Yemeğe koymadım ki, ayranın içine koymuştum.
Buyur buradan yak. Kızım okumadın mı sayfanın altındaki uyarıyı?
Dikkat, gençlik ruhu tuzunu sakın sulu bir içeceğe koymayın. Çünkü etkileri sulu olur.
Yani şimdi müdür Dilaver aslında genç kalıyor ama gittikçe sululaşıyor. Çaktın mı köfteyi?
Çaktım. Of! Ne yapacağım ben şimdi? Bana acele bir hala lazım.
Sana Melda'yı öneririm canım.
Evet.